Şey, pardon beyefendi. Pardon.
Yardımcı olmuyorsunuz. Basında darp ediyorlar. Basında darp ediyorlar. Ne diye ne, ne diye?
Ulan ittirmeden, ittirmeden geçiyorum.
Hanımefendi, sizi de dışarı alalım.
Cumartesi Anneleri yirmi sekiz yıldır bu ülkede faili meçhul cinayetlerin aydınlatılması, gözaltında kayıpların, gözaltında ölümlerin hesabının sorulması, bu ülkedeki bütün işlenmiş siyasi cinayetlerin hesabının sorulması için sembol haline geldiler. Onlara bugün bu eziyeti yapmak, bu zulmü yapmak, bu baskıyı yapmak Türkiye'deki faşizan politikaların bir ürünüdür.
Suç işliyorsunuz.
Biz bu politikaları, bu politikaları protesto etmeye